Ready or Not'ın 8. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Ready or Not'ın yeni bir bölümündeyiz.
Got your back. In the way, Chief.
Ucuz alan pahalı alır bölümdeyiz.
TOC to element.
Kaosa düzen getirip gizli görevdeki memuru bulup
Negotiations have fallen apart. Move to secure the
You're in my
tüm sivilleri
premises.
spot.
kurtaracağız.
Suspects are highly volatile.
Sivilimiz, zanlılarımız. Tamam. Hadi beni takip edin, gidelim.
Fall in behind me. Got your back.
Ben bu tabancanın hastasıyım ya. Vurdum bir daha kolay kolay ikinciye vurmak gerekmiyor çünkü. Hızlı bir başlangıçla ilerleyelim. Sağa sola dikkat edin. Kimi gördüler? Kimi gördünüz lan? Sağa sola dikkatli bakın.
All teams.
Şimdi gel. Sağa sola toplan.
Split the stack on this door. Got it.
Door's unlocked.
Move in and clear it.
Flash bombasıyla gireceğiz hadi.
Swap with me.
Green, drop the fucking gun now!
Open it on the right.
Element to hallway left.
Got an opening here.
Suspect is incapacitated.
TOC here. Make them stable and proceed with mission.
Flash atmadı ya da ben flash'a tıklayamadım. Kapat kapıları. Etrafın güvenliğini al.
Looks clear over here, boss. Doing a sweep. Suspect is ready. Safe.
Şu anlık bir şey yok gibi gözüküyor ama çok dikkat etmek lazım.
Mirror for contact.
Gel kontrol et, gel kontrol et.
Use the wand. Check for targets.
Ben de buraya gireceğim.
Wand ready.
Kapı kilitle.
Wand is ready.
Open on the right. No traps visible. No contacts.
Negative on any devices. All clear.
Tamam. Tamam, buralar temiz. Buralarda sorun yok. Ekip sen kal.
Entry team to TOC.
TOC to element.
Bagging.
Tamam. Kaçakçılık kayıtları varmış burada.
Confirming evidence secured.
Onları bildirdik. Şu dışarısı çok tehlikeli olabilir. Ekip gel buraya.
Open the door. Clear it.
I'm on it.
Burayı beraber temizleyelim.
Swap.
I'm going.
There's more.
Tabii çok sektiği için.
Hands up! Drop to your knee. Hands up!
Come and get it.
No way. No fucking way.
Tamam, burada bir şey yok. Orada bir sivil var.
I ain't done yet.
Sağda birisi var.
Stay the fuck away from me.
Abla diğer tarafa karşı şöyle yapalım. Bizim ekip nerede?
Done.
Disable that weapon.
No problem.
Make them secure.
I got cuffs.
Al bunları da.
Split the stack and provide cover.
Sonra burada toplanalım.
Suspect ready to go.
Gel ekip.
Locked. How do you want to do it?
Bizim adam birisini yakaladı muhtemelen. O sivili yakalamış olabilir. Aldı mı bilmiyorum ama. Muhtemelen almadı çünkü tamamlama görevi gelmedi. Oğlum sen kimsin?
Hands on your head! Get down and keep your hands up!
Arkamızdan geldi. Sen şuna bak. Oo.
Hands up above your head! LSPD, don't put your fucking hands up! Stay down and turn around.
Gel lan.
Turn around, don't get up.
Beni koruyun. Koru beni, koru
TOC here.
Hands
beni.
Send them our way.
up above your head! Hands on your head! Move! Disable that.
What do you think?
Secure it.
I'm some kind of fucking animal?
Civilians have been taken hostage.
Taktik kalkan almakta fayda var.
TOC to lead. Be advised, the suspects are holding civilians hostage.
Anything.
Of, güzel vurdum ama var ya, aşırı güzel vurdum.
You ain't shit, you know that? Hey, don't fucking ignore me.
Provide support on me.
I got you.
Buralara gelmiştik zaten. Buralarda birileri yok.
Please, we don't have any guns.
Evidence secured.
Tamam abla, sen de bir şey olmadığını biliyorum. Sakin ol.
Provide support.
You got point.
Destek sağla gel. Burada bir isim karşı ses aldım.
Entry team to TOC.
Yok burada kimse yok, tamam.
TOC reporting. Coroner standing by.
Enter and clear.
Şuraya bir çıkın bakayım, gelin be.
Roger.
Jesus, God, help!
Going in. Moving in.
Gir bakayım ekip.
Opening on the left.
Turn around. Keep your hands up.
Police.
Sağlam bir çatışma çıktı. Sağlam bir çatışma çıktı.
EMTs and trailers are standing by.
Restrain him.
Nothing.
Going in the cuff.
Good.
Güzel güzel güzel.
Moving.
Tamam, bu aralıklarda da kimse gözükmüyor şu anda.
Move, move, move!
Diğer şu arka tarafa gidiyor ekip. Oraya gide dursunlar. Kadını da almışlar. Tamam, şöyle yapalım. Biz de şu son taraftan girelim.
Nothing here, sir.
Operasyon öyle devam edelim.
Wanted.
Done.
Bak aynayla. En azından adamların nerede olup olmadığını bilirsiniz.
I got the wand.
I'll zip it up. Safe.
Safe. No traps. Suspect and civilian.
Zanlı ve sivil varsa hadi.
Open. Clear with flashbangs.
10-4.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Locked.
Sol bacağım komple yaralı benim. Aşırı kötü oldu bu.
Unlock it.
Kilitliymiş.
Multi-tool ready.
Kilidini aç. Şöyle daha mantıklı. Evet.
Lock is picked.
Get the door and move in.
Affirmative.
Put your hands where I can see them.
I want you to get down slowly.
Get down.
LSPD, don't move.
Move in. Toss a bang and clear.
On it.
Erkek kalkan kullanmazsan bu olur. Gir içeri, gir içeri. Diğer bacağımdan da vuruldum ya. Çok kötü oldu.
Lead to TOC. Got a suspect down here.
Element, this is TOC. Proceed with mission.
Burada birisi var.
Stack up.
Ama bizim adamı vurmamak adına bir şey yapamadım.
Contact down!
Yaralandık ya. Bir kişi vurulmuş. Bizden mi bir kişi gitti ya?
Turn around and stay still. Turn around slowly.
TOC. Suspect is down, but breathing.
This is TOC. Notifying Tim.
This is Tent City. I'm never coming back.
Entry team to TOC. We have a civilian
Entry
TOC to lead.
in
team to TOC.
We're ready.
custody and ready for transport.
We have a suspect down here.
Lead, this is TOC.
Need Thames ASAP.
Medical assistance is standing by.
On my six. On me.
Back.
Move. Cuff him.
Restraining.
Siz burada mıydınız gençler?
Suspect cuffed and secure. Making it sick. Got a bag.
Burası yukarı çıkıyor. Tamam, ekipten kimse bir şey olmamış ha. Bir kişi vuruldu dediği şeydi herhalde. Şuranın kapısı açık olduğuna göre evet.
Arrest him.
Cuffing.
Bunu vurmuşlar.
Got him. Secured.
Blue, enter the room and clear.
Blue gir.
Acknowledged.
Let's switch. Moving in.
Oo, burada birisini vurmuşlar.
Lead the talk.
Officer
Entry team, this is
Bizim gizli
casualty!
TOC.
görevdeki memur.
Proceed with mission.
Açığa çıkmış demek ki.
Searching the area.
Kötü olmuş. Burayla ora birbirini mi bağlıyor acaba? Paketleyip. Biz her kapıya bakalım. Bakalım her deliğe girelim. Bizim için önemli. Yok, aynı yer değil.
Element. Through the door and clear.
Getting into place.
Buraya dikkatli girmek lazım. Burayı aynı yere bağlamıyor kendini.
Chem light out.
Swap with me. Moving. Opening on the right.
Son şarjörüm. Bir de bir tane daha şarjörüm var.
Nothing.
Onda da bir mermi kalmış sanırım.
Use the mirror. Check for targets.
Tamam, burada buranın balkonuna bakıyor.
Wand's ready.
Kırmızı aşağıya gidiyor. Oradan koruyor bizi. Tamam. Burada ön taraftan giriyor olabilir o.
Open on the right. Safe. No traps.
Memurun oraya.
Nothing.
Tamam, bura oraya giriyor yüksek ihtimal. Kapımızı açalım biz. Mavi de korumak amaçlı aşağıya gidiyor. Güzel.
Looks clear over here, boss.
Evet, dediğim yere gitti. Şimdi ekip. Ne yapıyoruz biliyorsunuz.
Fall in.
Got your six.
Şu kanıtları al.
Lock up that weapon.
Copy.
Tie them down.
Got him.
Gözaltıları yap.
Safe it.
Kanıtları topla.
Up and down.
Lead to TOC.
Suspect down.
Sağ kolumuzdan da vurulduk.
This is TOC.
Yine olmadı.
Notifying medical.
Switching mag.
Move in, bang and clear.
Gir oraya, flash bombasıyla oğlum.
Getting into place.
Orada dersin haddini almamış bir kişi bulunuyor yine.
Move in, clear the room.
Done.
Stay on me.
Right with you.
Enter the room and clear.
On it.
Çok bakta kalıyorlar ya.
I'm going. Open on the left.
Flash bombası dememiş miydim? Demiştim ama
Empty over here. No contacts.
ben şunu alayım.
Going into cuff.
Bunu kelepçeledim ama bu da bakta kaldı.
Cuffs are on.
Yapacak bir şey yok.
Safe.
Al silahlarını.
Blue team. Move in and clear it.
Blue sen buradan ilerle.
That's affirmative. Move in, clear the room.
Kırmızı sen böyle ilerle hadi.
Let's switch.
Breaching. I'm going.
Opening on the right.
Opening on the right.
I got nothing here. Searching.
Gold team, mirror for contacts.
Copy.
Get down on your knees!
Opening on the right.
Dynamic movement. Move and clear.
Drop your weapon!
Get down!
Vur onu, vur onu, vur onu. Ne tarafa gitmişti onu görmedik onu.
Got an opening on your left.
Adam bir de gülüyor ya.
Shit!
Down on your knees!
Dropping a light.
Sen miydin o?
Turn around, keep your hands up.
Nothing here, sir.
Oğlum. Girin temizleyin.
Move in, bang the room and clear.
I'm on it.
Calm down.
I'm gonna remember your
TOC to entry
Good to go.
face.
team. Trailers ready.
Çok yaralandık. Bir tane daha mermi yersek. Dışarıda birisi var.
Now!
I'm gonna get out of this, amigo. I always do.
Empty over here. No contact. You're okay. Civilian is ready.
Turn around and stay still.
Entry team, this is TOC. Continue with objectives.
Dön arkan, tamam.
Wait! Wait! Wait!
Element to TOC. Civilian is
Element, this is
Bu
standing by for
TOC.
kadar sivil de bildirdik.
trailers.
Send them our way.
Daha kaoslu siviller bitmemiş gözüküyor ama.
Move in, clear the room.
Knowledge.
You're gonna take these off soon, right?
Buradan devam edelim, gelin.
I can go?
Benim daha fazla mermi yememem lazım.
Swap with me. Moving. Got an opening up ahead.
Opening on the right.
Chem light out.
Tamam, buraya ilk girdiğimiz alan değil mi? İlk girdiğimiz alan. Tamam. Şöyle yapalım.
Nothing here, sir.
Buradan dümdüz ileri gidiliyorsa oraya gidelim. Oradan bakalım. Belki ileriki taraflarda bir yere gitmemiş olabiliriz.
Good here.
Nothing here, sir.
Ama buradan girmiştik zaten, hatırlıyorum.
Dynamic movement. Move and clear.
I'm good to go.
Buradan da ilerletip temizletelim bizim ekibe. Bizim diğerleri geliyorlar daha, tamam.
Move in and clear.
Swap.
Moving. Opening on the left. Opening on the right.
Ben de buranın kilidini açayım.
Lights stick out.
Waiting on you.
Check it with the mirror.
Buraya birisi baksın. Madem oralarda bir şey yok.
Good here.
O zaman buradan devam edeceğiz.
Wand is ready.
Bütün ekipçe yaralıyız.
Got multiple openings here. Nothing. We're good. Suspect, weapon in hand.
Zanlının silahı var. Göz yaşartıcı bomba atalım bu sefer, gel.
Open the door. Clear with stand for.
Pek bir şey gözükmüyor ama. Bu ekip bu işi çözer.
Switch with me. Let's switch.
Stinger out.
Got an opening here.
Dropping a light.
Silah var dediğiniz kimdi oğlum o zaman?
Fucking cop, piece of shit.
Nothing here, sir.
Seviyor bize şerefsiz herif. Tamam, buralardan da giriş yaptık.
Move
Looks clear over here.
Buradan ilerle.
in and clear.
Confirm.
Yine önümüze birileri çıkar eder. Dikkat etmekte fayda var.
Move, move, move! Let's go!
Got an opening up ahead.
Opening on the left.
Opening on the right.
Şu anda sağlam bir çatışmaya giremeyecek kadar sıkıntılı durumdayım.
Nothing here, sir.
Tamam.
Light stick out.
Buraları da kontrol ettik. Orada belki girmediğimiz bir alan olmuş olabilir mi acaba? Ya da şu içerilere gittik mi ona bakalım. Şu sağ tarafta da bir yerler vardı.
Move and clear.
Çıkın oğlum buradan.
Getting into position.
Zaten buradan almadığınız adamlar var.
Breaching! Opening on the left.
How is this keeping us safe?
Tamam, şu en sağdan operasyon atmıştık. Şurası kalmış o zaman.
Mirror it.
I got nothing here.
Birisi baksın.
I got the mirror.
Tamam, buradalar buradalar.
Opening on the left. Looks clean. Civilian here. Looks clean.
Open and flashbang.
Flashbang'le girelim hadi.
Fucking locked.
Pick the lock.
I'm on it.
Use your tools on that lock.
Sizi bekleyeceğim ya. Kendim yaparım işimi, daha mantıklı.
Get the door, clear it. Open and clear.
Let's switch.
I'm going.
Opening on the right.
Hands up!
Hands in the air! Police, get down!
Touch me, okay?
Chem light.
Police, don't move! Just don't hurt me.
Al onu.
Mirror for suspects.
Birisi hemen buradan baksın.
Mirror's ready.
Kırmızı da buradan girsin. Kırmızı gel.
Opening on the left. Negative on any devices. All good here.
Mavi sen de buradan gir.
Get the door and move in.
Affirmative. Banging. Locked. Not happening. Moving in.
Opening on the left.
Opening on the right.
Get the lock.
Got the lock pick.
Light stick out. Good to go. Good here.
Threat is down!
Kaosa düzeni getirdik. Güzel oldu bu.
Going in. Opening on the right.
Good to go. Taking it safe.
I got nothing here.
Red team. Secure the
Ara ve emniyet al. Tamam. SWAT ekibi bu işi çözdü.
I got it.
Senin silahını alabilecek miyiz? Alamıyoruz. Dışarı gitmiş daha. Yine bir kontrol etmekte fayda var. Tamam. Siviller kaldı sadece. Oradaki kanıtı aldı mı? Almış. Siviller kaldı sadece. Sivil bulacağız o zaman.
Start a search.
Got it.
Search and secure the area.
Affirmative.
Ben de bölge gezeyim de bakalım.
Search and secure.
Roger.
Down on the ground now!
Bizim adamlar arama yapmıyor. Biz buradayız. Bir sivil sesi geldi. Nereden geldi? Arkada değildi değil mi? Ben görmemezlik edemedim. Yok, buralarda değil.
Begin a search.
Ekibe arama başlasın diyorum ama ekip başlatmıyor aramayı.
Secure any contacts.
Neden böyle bir şey yapıyor?
Search the room for contacts.
I'm on it.
Zaten buradan geldik.
Stay on me.
Behind you.
Neyse en azından yanımıza gelsinler.
Moving into handcuff.
Tamam, buldu birilerini. Ablam korkma be.
Please, I just want to go home.
Tamam, bu sivilde aldık. Görevimizi bitirdik.
TOC reporting. Nicely done, entry team.
Başarılı bir görevde ekibimi tebrik ediyorum.
Roll in.
Bakalım puanımız ne olacak? Herhangi bir eksi bir şey aldık mı acaba? B puan aldık her zamanki gibi. Bir sıkıntı yok. Bence bu bölüm gayet zevkli geçti. Ben beğendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Ready or Not istiyorsanız beğenip, yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.